Merhaba, iyi günler. 8 Eylül 2024. Adnan Menderes Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliydi. Demokrat Parti'yi kurmaya başladılar. Özellikle Celal Bayar ve Adnan Menderes ikilisi Türk sağının temelini oluşturdular, tohumunu attılar. Türk sağı onlarla başladı. Özellikle toprak ağalarına karşı mücadele eden köy enstitüleri, aydınlanma Demokrat Parti'yi doğurdu. Demokrat Parti. Köy ağaları, zenginler partinin etrafında örgütlendi. Halk Cumhuriyet Halk Partisi'nin etrafında İsmet İnönü'nün tarihi kişiliğiyle beraber götürebildiği yere kadar götürdü. İsmet İnönü ana muhalefet partisi lideri oldu ve şöyle dedi. En büyük mağlubiyetim, en büyük zaferimdir. Ülkeye demokrasinin, çok sesliliğin tohumları atıldı ve yeni bir dönem başladı. Artık sağcılar milliyetçi kavramları, muhafazakar kavramları, din kavramlarını kullanarak ilerlediler ve iktidara geldiler. Bizim kiracılarımızın evlerinde Adnan Menderes'in, Celal Bayar'ın minarenin etrafında elleri malalı öyle fotoğrafları vardı. Cami maketi, Menderes bir tarafta, Celal Bayar bir tarafta, ellerden malalı. Cami yaptıracağız, cami yaptıracağız, cami yaptıracağız. Cami yaptıra, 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 yaptıra günümüze kadar geldik. Hayırlı ve uğurlu olsun. Sefasını sürün, sefasını sürme günleri, tadını çıkarın, lezzetini. Zafer demek, keyif demektir. Öyle üzüntülü haberlere yer yok. Olumsuz haberlere yer yok. Şimdi eski sağcılarla günümüz sağcılar arasında bir fark var mı diye bir soru yöneltilse var. Eski sağcılar, sağ siyaseti savunanlar aynen solcular gibi, halkçılar gibi verici insanlardı. Kendi evlerinden, gönüllerinden, cüzdanlarından, dillerinden verme taraftarı insanlardı. Sonra bu Adalet Partisi döneminde işte Yahya Demirel'ler başladı.
Cever Özden, Banker Kastelliler başladı. Ondan sonra bankalara basınçlar başladı ve bankaların iflasları başladı. Her iflas eden bankanın farkını, zararını tabii halk ödedi, birileri ödedi. Sonra sıkı yönetimler dönemi başladı. İşçi haklarıyla ilgili, gelişen haklarla ilgili 12 Eylül faşizmi başladı. Siyasi liderler, bütün eski başbakanlar, bakanlar, siyasi partilerin genel başkanları Hamzaköy'e, Uzunada'ya, Zincirbozan'a gözetim altına götürüldü. 4 tane büyük lider. Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan, Alparslan Türkeş. Onlarınla beraber 100'den fazla milletvekili. Şimdi günümüzde artık alışılmış bir beklenti var. Yani siyaset demek cumartesini pazara bağlayan akşam demek. Herkes orada televizyonda çalışırken bir beklenti içerisinde toplum. Son 40 senedir öyle oldu. Artık o Demokrat Parti'nin ilk yıllarındaki verici karakterli insanların yerini şimdi ben de bir Allah'ın kuluyum, Allah kuluyum, Allah kuluyum diyenler aldı yani. Anladın sen onu. Şimdi bizim köyümüzde şairler var. Benden önce de yaşamış, ölmüş şairler var. Aşık Ali var. Ali İlhan akrabamız. Ermenek Adillerden, Karamanlardan, Toroslardan, Mut'a yakın, Güzelyurt, Hadim. Evet, Kazancılar. Çok güzel yerler. Gitmenizi rica ederim. Ermenek Postası gazetesi çıkıyordu küçük. Terzi Hasan Kocayurt'a geliyordu. Bir tanesini saklasaydık şimdi konuşurduk. Bir mektup kağıdı boyutundaydı. Evet. İşte bizim Süleyman Demirel hareketinden bir şairimiz var. Çatalcalı, Sandıklı. Muharrem Uyar. Evet, onun bir kitabı var. Bunu bana imzalamış. Kendisini rahmetle, saygıyla anıyorum. Değerli bir insan. Bu üstünde geçtiğimiz köprüler var ya, Cumaovası'ndan Çatalca'ya, Akçaköy'e, Dereköy'e. Bu köprüler onun gazetelere yazdığı yazıların, yayınlanan yazıların ve verdiği dilekçelerin eseridir. Onun sayesinde o köprüsüz derelere, çaylara köprüler yapıldı. Eskiden yükseldi mi dere, Güldür çay derdik, orada durursun. Tamam. Nerede trak orada bırak.
O mücadeleyle köprüleri açtırdı. Daha okulları, sağlık ocaklarını pek çok yerde de izleri vardır. Saygıyla anıyorum. Şair Muharrem Uyar. 1933 yılında İzmir ili Menderes ilçesi Çatalca köyünde doğdum. İlkokul mezunuyum. Fakirlik nedeniyle ortaokula gidemedim. O yıllarda tarımcılıktan para kazanmak hayal idi. 1950 yılında İzmir'e geldim. Aydın Kasaba Oteli'nde 3 yıl katiplik yaptım. Askerlik görevimi Bahriyeli olarak İstanbul Kasımpaşa'da yaptım. Levazım çavuşu olarak ve üstün başarı belgesi alarak 3 yıl askerlik yaptım. Terhis oldum. İzmir'de 15 yıl serbest meslek erbabı olarak çalıştım. Köyüme dönüş 13 yıl bakkallık yaptım. Sonra 15 yıl pazar esnafı olarak çalıştım. 1962 yılında evlendim. Boş zamanlarımı şiir yazarak, gazete, kitap okuyarak geçirdim. Köyümün ve komşu köylerin Menderes'in yol, su, köprü, sanayi gibi ihtiyaçlarını ve köyümün göletinin yapılması için 10 yıl başbakanlarımıza ve ilgili bakanlara, ilimiz valilerine ve Yeni Asır gazetesine dert ve dileklerimizi yazarak başarılı oldum. Yazar Haluk Cansın her yazımı Yeni Asır gazetesine yazmış, dilekçelerimize çok yardımcı olmuştur. Zat haline binlerce teşekkürler. Şiirlerimi 1996 yılında İzmir SKY televizyonda 4 defa yayınlanmıştır. Binlerce teşekkürler. 1000 lira. Evet. Saygıyla anıyorum. Şöyle bakalım, bir de şiirlerden bir giriş yapalım. Güzel. Bu Sandı Göleti'ni bugün bol bol kullanıyoruz. Kullananların da para öderken biraz nazlananların da hafif kulaklarına gitsin yani. Nereden geldik? Bak tarım ne diyor? Tarımdan adam olmazdı. Yalnız Muharrem Uyar İstanbul-İzmir arasındaki sebze meyve ticaretini algılayıp yükseltseydi şimdi kocaman bir holdingin sahibi olurdu. O gördüğün holdingleri ikiye katlardı. Ama işte olayı anlamak, sezmek, orada yorumlamak önemli. Gölümüz. Gölümüz sen ne de güzel şirinsin. Yeşillik dağlar arasında yerin. Doğa ile iç içesin, baş başasın. Gökyüzü ayla, güneşle hep dostsun. Yağmur suyunu toplar, depolarsın. Suya hasret topraklara sararan, yapraklara, otlara su verirsin. Suyunla yeşillenir bahçelerin. Köyümüzün gelir kaynağı oldun. Güneş doğarken pırıl pırıl yüzün. Suyunda gezer pullu balıkların. Köy hizmetlerimiz devlet sağ olsun. Suyunu veren Allah'ıma şükürler olsun.
Köylü kadınlarımızın bitmeyen işi. Diker tütünü, biçer ekini. Toplar zeytini, sıkar yağını. Sağar koyunlarını, ineğini. Ayırır kaymağını, yağını. Gündüzleri tarlaya bağa gider. Geceleri yapar evin işini. Kış günleri yapar nakış işini. Diker tütünü, biçer ekinini. Çalışır, çalışır köylü kadınım. Bir türlü tüketemez tarım işini. Diker tütünü, biçer ekinini. Toplar zeytinini, sıkar yağını. Sağar koyunlarını, ineğini, ayırır kaymağını, yağını. Çalışır çalışır köylü kadınım, bir türlü tüketemez tarım işini. Evet. Gece 3'te hamura kalkarlardı. Un, ılık su, maya, hamur yaparlardı. Çallarla ocağı, fırını ısıtırlardı. Dağlara gidilecekse yemeğini yaparken oraya çekerdi. Ekmeği pişirir, kotarır, çıkarır, sofra bezine sarar, hayvanlarına bakar. Kahvaltı yapmadan hayvanlarını koşar. Koşum da önemli tabii. Atsa at arabasına koşacaksın. Katır eşekse semerleyeceksin. Onların da arpasını, yulafını, samanını ayarlayacaksın. Kendi suyunu ayarlayacaksın destide. Çünkü gittiğin yerde su yoktur. Yiyeceğini de ayarlayacaksın. Yola çıkacaksın ve yola çıktıktan sonra arkandan güneş doğacak. Haydi bakalım bir belgesel çevirelim yani. Haydi. Haydi bakalım. Nasıl oluyor o sanatçının suratı o belgeselde gece 2'de kalkınca çalılarla uğraşacak, rol icabı da olsa hamurla uğraşacak, hayvanlarla uğraşacak, kuyudan su getirecek. Dağlar, dağlar çeşit çeşit, ağaç oranın. Yeşil yeşil ormanın yaprakların, hep gökyüzüne uzanır dalların, şıldır şıldır akar gider suların. Daldan dala uçar gezer kuşların. İlkbaharda açılır çiçeklerin, doğa ile iç içesin, baş başasın. Yaratan Allah'ıma şükürler olsun.
Yeşil yeşil ormanın yaprakların, hep gökyüzüne uzanır dalların. Dallar esen rüzgarları süzersin. Bulutlarla, yağmurlarla hep dost. Topraklarımızı selden korusun. Sanayide kaynaksın canlıların. Bitkilerin hizmetinde hep varsın. Dağlar temiz havayı da sağlarsın. Yaradan Allah'ıma şükürler olsun. Yeşil yeşil ormanın yaprakların. Hep gökyüzüne uzanır dalların. Şıldır şıldır akar gider sular. Bülbülüm. Bu bülbül bizim meydandan başlamıştı ötmeye. Caminin arkasında orman gibi çalılar vardı, ağaçlar vardı, kargalar, hayıtlar, ayaçlar vardı, zakkumlar, söğütler. Oradaydı bülbüller. Sonra yukarıya doğru gittiler. Sonra şuraya aşağıya doğru geldiler. Sonra buraya doğru geldiler. Sonra bizden geçtiler. Şehirleşmeyle Hobby Garden, Tiny House, işgal, tel derken duvar öyle. Şimdi daha da ileriye gittiler çay koğuşuna doğru. Sadece Mayıs ayında bu uzaktan duyuyorum. Eskiden bizim evin içine girmişti. Bir defa yakalayıp da salmıştım yani. Evet. Bülbüller bizim dallarımıza konardı ve yuva yapardı. Şehirleştikçe bülbül kaçıyor. Bülbülüm, bülbülüm her sabah gelir ötersin. Evimin önünde ceviz dalında. Sen de ayrı düşmüşsün yarinden. Cıvıl cıvıl öter de ötersin. Ağlarda gözyaşlarını silersin. Sen de mi benim gibi kadersizsin? Yem veririm de bir lokma yemezsin. Cıvıl cıvıl öter de ötersin. Aşıksın, yarinden haber beklersin. Pırlanta gibi parlayan tüylerin. Ne kadar da güzel o senin sesin. Bu güzellik, o güzel sesin varken er geç gelecektir senin sevgilin. Bülbülüm her sabah gelir ötersin. Cıvıl cıvıl öter de ötersin. Ne kadar da güzel o senin sesin.
Görünce cemalini, görünce güzel cemalini, ateşledin birden kalbimi. Bakmaya doyulmuyor hele ela gözlerinin rengine. Çok da az rastlanır benzeri beyaz gerdanının dengine. Örme saçlar uzanır dizine, yanarım aşkın ateşinde. Görünce güzel cemalini, ateşledin birden kalbimi. Geldim baktım, geçip baktım. Geldim baktım, geçip baktım. Güzelliğine hayran kaldım. Döndüm geldim meyhanene, doldurdun kadehlerimizi. Susuz içtik aşk uğruna. Bir derdin var söyle bana. Çekinme Allah aşkına. Dudakların benzer kiraza, yanakların sanki elma. Hem içelim hem konuşalım. Tanrım bizleri çift yaratmış, ikimiz bir yuva kuralım. Denizlerdeki günlerimiz. Denizlerdeki günlerimiz, beraberce yüzdüğümüz, kol kola gezip durduğumuz o sevgi dolu günlerimiz. Deniz üstünde birahanemiz, mutluluğa kadehlerimiz, avuç avuca ellerimiz, ne mutlu idi günlerimiz. Kadehleri sen doldururken, saçların yüzümü okşarken, sen Türkçe, ben Almanca bilmezken, ne de güzel anlaşmış idik. Unutma o mutlu günleri hiç. Unutulmayan güzellik. Tanıştığımız günden beri hiç de unutamadım seni. Çok gezdim, gördüm güzelleri, görmedim senin gibisini. Sadece güzelliğin değil, fidan boylu ve kalem kaşlı oluşun mest ediyor beni. Çamlıca'yı mesken tutanlar sanırım görmemişler seni.
Beklerim bayramda gelmeni. Sıkayım hanımcık elini. Ne kadar güzel rengi gözlerinin. Bir bakışımda sana aşık oldum. Ne olacak şimdi benim bu halim? Gece gündüz sen oldun hayallerim. Ağlar, ağlar gözyaşımı silerim. Annen razı idi, baban vermedi. Uzun yıllardır esir ettin beni. Aşkınla köz gibi yanar yüreğim. Esirin olmaya çoktan razıyım. Güzelim, seni bana verselerdi. Ağlar ağlar gözyaşımı silerim. Aşkınla köz gibi yanar yüreğim. Saçların dalga dalga. Siyah saçların dalga dalga. Yanakların benzer elmaya. Dudakların benzer kiraza. Yaradana kurban Allah'a. Yandım kara gözüne kaşına. Sana dünür gönderiyorum. Sakın ha sevgilim nazlanma. Beni mecnun edip dağlara salma. Siyah saçların dalga dalga, yanakların benzer elmaya. Harika şiirler. Kitabı edinmenizi, bulmanızı rica ederim. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun.